Ayaz kar yağıyor. Çok kar yağıyor. Doğu. Neredesin sen? Burnun üşümüş senin. Burnun donmuş anne. Açılmaz, o bizim değil. Hadi gel kartopu oynayalım. Hadi gel. Şunu şuraya koyalım. Çok üşüdüm. Ayaz çok üşüyorum. Çok üşüyorum Ayaz. Ayaz bana kar atsana. Kar at bana. Top yap hadi. Tam yüzüme attın eşek seni. Nasıl attın, isabet aldın? Çok hızlı attın Ayaz. Güm diye geldi. Hadi bir daha atsana. Hadi at annem. İlk kez kar gören bebeğim. Masum mutluluğu. Doğu kaçma. Kaçma, sana kar atacağım. Kaçma Doğu. Kaçma, sana kar atacağım. Kaçma Doğu. Kaçma. Yakalayacağım seni. <laughs> Üstüne her yerin su olmuş. Her yer su. Her yer. Kaçma Doğu. Ah, kar atıyorum sana. Dur. Ah, attım. Atıyorum kar. Ah, kar attım. <laughs> Sana kar attım Doğu. Sen de bana at. Anneye kar topu at. Ayaz bana atsana kar. Hadi kar topu oynayalım. At bakalım. Hadi. Nişan al. Çok at. Çok at hadi. Ah! Hayır, çok hızlı at. Çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk çocuklar. Aa, binilmez. Salıncağa binilmez. Hep kar olmuştu. Salıncağa binilmez anne. Heh. Ay yavaş düşeceksiniz. O kar olmuş Ayaz, nasıl bineceksin? Eldivenin mi düştü? Hadi tak annem eldivenini.
Takamıyorum.
Aa, dur annem, ben sana yardım edeyim o zaman. Bir saniye. Ayaz. Hayır, baban sana saldırıyor. Çabuk kara saldır ona Ayaz. Çabuk saldır. Ateş. Kardan ateş yapıyor. Doğu sen de git abine yardım et hadi. Yardım etmen lazım. Hadi. Abin ateş altında. Kar silahıyla onu vuruyorlar. Hadi. Hadi. Ayaz ben şimdi sana yardıma geliyorum anne. Çok güçlü bir silahları var onun. Hayır baba. <laughs> Doğu kara yattı. Doğu çok komiksin. Kalk Doğu. Kalk.
Kalksana. <laughs> Kara yattı.
Kardan adam yapmış mıydık?
Geçen sefer kardanadam yapmıştık ama şimdi yapamayız. Doğu küçük ya. Sonra yaparız, tamam mı? Doğu şimdi biraz üşüdü, eve gidelim, tamam, sonra yine geliriz, tamam mı anne?
Tamam.
Hadi bir son kez kar topu savaşı yapalım mı?
Hayır.
Hadi lütfen bana kar topu savaşı. Hadi anne, at bana.
Bilmiyorum.
Ben atacağım o zaman. Geliyor. Geliyor. Atıyorum. Geliyor. Çok büyük kartopu geliyor. Çok büyük kartopu geliyor.
Gel.
Çok büyük.
Kay burada.
Kıyım mı?
Atma atma.
Çok büyük.
Özlem bura kayıyor.
Ayaz atıyorum.
Ayaz kayıyor.
Burası kayıyormuş annem, dikkat edin.
Çok kayıyor Allah. Özlem Doğu çocuğu alsana.
<gasps> Oo.
Baksana ayağıma.
<gasps> Nasıl kayıyor?
Kıyım.
Dikkat et annem.